<laughs> Ya başlayamıyorum ya. Dur bakayım. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ya yapamadım. <laughs> Aa fuck. Oh. Hatuna bak lan. Ulan ben burada video kaydı açamadım. 3-5 kez failledim. Bizim adama bak kimlerle röportaj yapıyor. Oydu. Neyse arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Unutmuşum video kaydı, YouTube, yayın, kamera açmayı, facecam açmayı. Artık o kadar özgüvenim aşağı düştü ki açamıyorum bile artık yayınlarda bile. Bundan sonra YKS'ye kaldı 30 gün. Rakiplerim ders çalışırken ben de hem YouTube'a hem Twitch'e içerik çıkarmaya çalışıyorum. Yani hayallerimiz vardı burada. <laughs> Ama gerçekleşmedi. Başaramadık abi. Ama bundan sonra emek verip devam edeceğim sadece. Artık abone sayısı veya da para geliri zaten yok. Hiçbirine bakmayacağım. Sadece kendi hedefim vardı, 500 video paylaşma diye. 500 videoya kadar gideceğim. Valorant, CS falan filan diye gelir. Şimdi çok uzatmadan direkt de oyuna geçeyim. <clears throat> Bugün Beşiktaş kariyerindeyiz. Ama nasıl bir Beşiktaş? Feda sezonu bir Beşiktaş. Yani bu bizde fazla para alan Adem Ljajic, Lens, kiralık Elneny, ne bileyim sezon sonu bitecek olan Caner Erkin, yerli oyuncu, Karius, Diaby, böyle oyuncuları göndermeyi düşünüyorum. Boateng. Öyle bir feda sezonu yapacağım ki o hani fotoğrafı da koyarım. Ekmek bandımız, menemen sezonu tam be. Necip Uysal'la artık <laughs> başka isimlerle bakacağız. Ben hızlı hızlı transferleri yapacağım. Aklıma gelenleri yazdım. Türkiye Ligi'nden almaya çalıştım çoğunlukla. Çoğunlukla Türk oyuncular almaya çalıştım ama tabii ki de bir Oğuzhan Özyakup ya da Olcay Şahan çıkartamayacağım ben. Eski Beşiktaş feda sezonundaki gibi. Ama bildiğimiz oyuncuları alacağız. Bakalım hayırlısı ne olacak. Gözlerim yaşardı lan. Ya gülmekten ya da utandım mı ya da drama mı yaşadım bilmiyorum ama gözlerim yaşardı. Abi kiralık diye vermeyecek Göztepe ya. Fuck. Serdar'ı çok istiyordum ben. Şimdi arkadaşlar transferleri araştırmıştım önce. Zaten kaba taslak araştırmışım. Çünkü feda sezonu olduğu için çok da böyle genç yetenek, o ileride büyüyelim falan tarzında değil. Daha çok şey olarak zaten hepimizin bildiği Türk oyunculardan biri, kanat oyuncusu almak istiyorsanız Serdar Gürler, ama kendisi kiralık olduğu için büyük ihtimal alamayacağız. Halil Dervişoğlu, bunu herkes biliyor. Alparslan Öztürk'ü almaya çalışıyorum. Şu an Süper Lig'de en gözde isimlerden biri, en çok haberlerde çıkan Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş yani koşturuyor peşinden. Doğukan Sinek ileride yetenek olabilir. Hem yerli hem de kendisi nasıl olsa sosyal medyayla iyi ilgileniyor. Oyunlar oynuyor Twitch'te. Doğukan almak istedim.
Brandon Williams hepimiz tanıyoruz. Travis'i gördüm. Çoğu insan bakmıştır zaten. Potansiyeli olan bir isim. Travis'i bilerek aldım. Elneny gidecek diye. Eteki Atiba'nın şeyi olacak. Gelecekteki hali olacak. Emre Kılınç tüm Süper Lig kulüpleri zaten peşinde. Çok bir potansiyeli yok. Çok iyi oyuncu diyemem ama feda sezonundayız ve yerli oyuncu almak istiyorum. Ama yerli o kadar az ki oyunda alamıyorum. Doku genç yetenek. Bu da beleşti herhalde. Bir deneyeceğim hepsini tek tek. Büyük ihtimalle yarısı gelmeyecek ama bakalım hayırlısı ne olacak. Alparslan'ın değeri 825'ti. Brandon'ın değeri de 825. Şimdi Alparslan'a 1.400 verdiğimize göre Brandon'a bir 1.500 vermemiz lazım. Ama 1 milyondan başlayayım ki hemen gitmesinler tabii ki de. 1 milyon hocam. Gayet güzel bir teklif. Kalkmazsan sevinirim. Hocam sakin. Sakin, sakin, sakin ya. Ulan ta Manchester'dan kalkıp İstanbul'a gelen bağırıp çağırıp gidiyor mu kardeşim? Neyse birilerini hatırlatıyor ama geçelim arkadaşlar. 1 nokta şöyle 5 diyeyim ben sana. 1 milyon 500. Hocam bu İngilizler niye böyle? Adamın değeri zaten 1.3, 1.5 veriyorum. Tamam 3 istiyorum da 5 istiyorum. Niye bağırıp çağırıyorsun? 9. Harbi 9. Bak 950 hatta. Hah. Ya bana Belçikalı havası yapma, düşüneceğim bilmem ne. Ne herkes de var ya, atar yapıp kalkıp gidiyor sırf hesabı bize ödetmek için ha. Bunlar neyse. Bir dahaki sefere ben kalkıp gideceğim. İyi seyredin. Bak Vidacım. Yani sen bana hoş geldin dedim, ben seni listeye koydum. Ben harbi karaktersiz bir şerefsizim Vida. Özür dilerim. Ama güle güle, yapacak bir şey yok. Hocam bana sormadan karar almış. Lan oğlum Fener'de 12 asist yaptın. 6 ayda geldin. 6 yılda bizde 12 asist yaptın lan Lens. O kadar aldığın para ayıp değil mi lan? Ulan ben en çok seni destekleyen adam lan. Yok mu lan forma değerlendir. Kardeşim güle güle yok mu ya burada? Güle güle. Yaz lan şuna. Kusura bakma matmazel. Burada herkes müptezel. Hadi güle güle. Bak yine nezih bir ortam. Daha yeni Emre kalktı gitti Doku. Emre öyle bir insandı. Gelmiş 24 yaşına. 24 yaşına gelenler genellikle böyle mi oluyor desem neyse. Ya gel kardeşim. Adam akıllı konuşalım. Kabul ya. Nadir oyuncusu. 17 yaşındasın ya. Gençsin kardeşim. 87 potansiyelin var senin. 4 yıllık mı? Dede sen benim istediğim her şeyi söylüyorsun maşallah ya. Bak bak. Dede sen ne yaptın ya? Ulan sen doğuştan bir feda sezonu için doğmuşsun ya Doku. 17 yıl önce feda sezonu için doğmuş ya bu çocuk. İnanılmaz ya. İstediğimiz her şey normal.
Aa! Aa! Doku. Bu çocuk feda. Bu çocuk var ya, bu çocuk ilk 11 oynayacak. Bu çocuğun var ya heykeli dikilecek arkadaşlar. İstediğimiz her şeyi tek tek söylediler. 5000 para aldı. Lan aa, gözlerim yaşardı. Bak bak bak, yüzüm gülüyor ya maşallah. Ulan bayram günü var ya, teşekkür ederim Doku'ya. 4 transfer, 3'ü Türk, 1'i yabancı. Güzel, daha Türk bulmamız lazım ama. Ha, Caner'e kabul. Caner Almanya'ya güle güle. Cidden güzel uzun pasların, güzel asistlerim vardı ama yapacak bir şey yok. Eksideyiz. Biri satılacak mı artık arkadaşlar? Sinik ortalarda yok mu? Vida 12.500. Ama Galatasaray abi, rakibime satmak istemiyorum ki ben bu oyuncuyu ya. Ya Galatasaray nereden buluyorum bu parayı kardeşim? Diyeceğim de. <laughs> Soru mu bu yani? Soru mu bu ya arkadaşlar? Bakalım yedek oyuncularımız ne yapacak? 3 tane yedek mi? Yo, güzel. Nair attı, güzel. Bak ilk puanımızı gençlerden aldık. Bu kadar yani. <clears throat> Turnuva ödül parasına kadar 1 milyon 300 biraz şey yani. Sinik sakatlandı mı? 2 ay mı? Lan Doğukan! Oynamıyorsun diye gazetelere çıktın. Oynattık, 2 ay sakatsın ya. Ana! Bu nasıl genç oyuncular kardeşim? Vida da gitti arkadaşlar. Vida yapacak bir şey yok. Rakibimize gitti ama gitti. Abi bir kaleci için 6 milyon çok ama ya. Cidden abartıyorsunuz ya. Sonraki satıştan pay falan diyor. Abi kaleci ya. Ya İlla yaşlı mı alayım? Pay. Sonra zaten satılmayacak bu. Garanti. Karşı teklif. Yeni ücret sun. 600. Gel. Tamam. Padelli. Güzel sana. Bu hoca ne istiyor ben de anlamadım yani. Sol bekimizi kaybettik arkadaşlar. <laughs> Kâra gitmemiz lazım. Light'in falan satılması lazım. Light satılırsa Boateng'i falan kapı dışarı atacağım mecburen. Lens çok iyi. Çok iyi. Yine mi Galatasaray? Ben anlamadım ki bu Galatasaray'ı. Al abi al, 6 milyon. Hiç pazarlık yok. Lens bravo. Ljajic'i kim alacak bakayım. Ljajic kesin gitmeli. Ljajic gitmezse bittik yani biz zaten. Erken veda ettik turnuvaya. Hazırlık turnuvasına. Neler düşünüyorsunuz diyor. Kadroyu nasıl etkiler diyor. Moralinizi falan.
Takımıma inanıyorum arkadaşlar yani. Her şeyi hazırlar falan filan. Feda sezonu yapalım dedik. Biraz beceremedik. Bu konuda cidden özür dilerim. Bu sezon şampiyon olabilir misiniz diyor. <laughs> Ya bu soru mu ya? Ya bu soru mu ya? Bu soru mu ya? Üçüncülük nerede? Feda sezonu arkadaşlar. Şerefli üçüncü olacağız biz lan. Kes. Yılın en büyük pazarlıklarından birine tabi. Padelle <clears throat> oynayacak lan Padelle. Devam. Ben de teşekkür ederim.
Right, we'll be wrapping up now, guys.
Buradan şimdi videoyu izleyenlere söylüyorum.
Thank you very much.
Feda sezonu yapalım dedik. Biraz beceremedim. Uzun aradan sonra FIFA'ya dönmek, uzun aradan sonra transferler falan ve video çekerken aceleye geliyor bazı şeyler. O yüzden dolayı kusura bakmayın, çok feda sezonu olmadı. Nedeni şu. Abi fazla para ödediklerimiz Ljajic bilmem ne kaldı. Ljajic giderse Ljajic'in parasıyla Diaby'i göndereceğim. Boateng'i göndereceğim. Kiralıkların hepsini göndereceğim. Oyun ayarları dünya klasında tamamdır. Maç başlasın. Süper Lig'in ilk karşılaşması, uzun süreden sonra kariyerlerimizin ilk başlangıcı.
It's a very nice night in this part of the world.
Tabii ki de yıllar önce FIFA ile başlamıştık. Şimdi kanalımız farklı farklı oyun içerikleriyle devam ediyor. Hype'lanmamız için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
The start of the season.
Feda sezonu dedik. Ama fedadan daha beter bir para harcadık. Veda etmeye <laughs> hazırız gibi. Bakalım Süper Lig'in ilk karşılaşmasında Sivasspor'a karşı 9 Eylül'de yaz olmasına rağmen birazcık da soğuk hava. Neler yapacağız? Kulay Demir, Hakan, vay neler oluyor lan? Uğur Çiftçi ortaya bıraktı. Hakan. Dorukhan gidiyor. Dorukhan Ljajic'i de görecek. Dorukhan Ljajic'e doğru. Ljajic aşağı doğru. Enkudu vur o topa. Enkudu. Ulan bu kadar mı şutun kötü be? Çek şu topu şuraya. Helal Enkudu. Rebocho'ya. Rebocho. Bıraktı orada. Adem Ljajic derken Tyler Boyd'muş o. Savunmaya çarpan top korner. Burak'a atacaktım. O niye oraya gitti? Atiba. Ljajic. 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 Ljajic geçti orada. Ljajic. Dışarıda. Bu oyun niye bu kadar kolay abi? Ben bu kadar iyi oynamıyordum. Dünya klasındayız ama Ljajic şu topu gol yapamadı. Doru bomboş önü orada Ljajic'in. Ljajic sıyrılır mı? Sıyrıldı. Adem Ljajic. Ljajic.
Strange kind of shot, really.
Plase çok kötü. Çok kötü. Tyler Boyd tekrardan aldı bu topu. Tyler Boyd şut şansı arayacak. Tyler. Tyler bir fake. Tyler.
Teammates getting out.
Tyler. Tyler. Allah'ım inanılmaz hareketler. Sıfıra indi, orta yaptı, arka direk. Atiba.
Out. Tyler Boyd neler yaptın orada sen öyle? Tyler Boyd aldı orada topu. Tyler. Tyler kaçan Dorukhan oynayacak. Dorukhan. Burak. Tekrardan Dorukhan'a. Dorukhan yap bu golü Dorukhan. Dorukhan Toköz. İşte genç oyuncu. Beşiktaş'ın genç yerli oyuncusu. Eskişehir'den geldi, şov yapmaya başladı. Atletik ha, nerelerden atlıyor aslanım benim. Deplasmanda 1-0 önde Beşiktaş. Beşiktaş feda dedi. Dorukhan mücadele etti. İşte burada harika paslaşmalar ve gol geldi. Tam da Sivasspor kapanırken ve ilk devre biterken Dorukhan'ın golüyle 1-0'la önde kapatacak gibi Beşiktaş. Dorukhan, ulan sen inanılmaz bir adamsın ya Doru. Açıldı, sağdan geliyor Kofi'den Hakan'a. Savunma çok kötü yakalandı. Hakan. Fernando, Gökhan çok arkada kaldı. Yasin. Top dışarı çıktı. Sané'nin de transferi Barcelona'ya kesinleşmiş. Gökhan Gönül çok arkada kalıyor. Ben Gökhan abi çok severim ama çok yani orada boşluk yakalıyorlar. İki tane genç isim, ikisi de Türk. Kartal, Kayra, Yılmaz ortaya giriyor. Atiba yerine Atiba biraz yavaş kalıyordu. Ve Enkudu çıktı. Oraya da Güven Yalçın girdi. Birazcık Filip Holosko tarzında hem kanat hem forvet gibi. Dorukhan şut şansı arıyor. Doru'dan Tyler Boyd'a, Tyler Boyd geriye çevirdi. Ljajic geldi, vurdu Samassa. Seken top Dorukhan. El var, penaltı yok. Bir şeyler oldu orada, boş kaleye kaçırdık. Bir tek onu gördüm. Sırtı dönük Buran. Bıraktığı yerde Tyler Boyd sol ayağını aldı. Bir plase. Yani yavaş kardeş. Kartal. Oradan Güven'e. Güven'den Burak'a. Burak'tan tekrar Güven'e. Güven çizgiye inecek. Çekti Güven. Bu sefer bıraktığı yerde. O top gol. Top ağlara gitti Burak Yılmaz. Harika paslaşmalar. Hep bizim Karus yapacak değil ya. Samassa yaptı hatayı ve gol geldi. Güven Burak paslaşmasında dokunuş Burak'tan gol Beşiktaş'a yazılıyor. Samassa burada büyük bir hata yaptı. Güven iyi çevirdi. Samassa golü burada yedirtti. Orada Uğur'un da çabası muazzam gerçekten. Halil de takip etmiş topu zaten. Maç 2-0'a geliyor. Dakika 83'te kafamız rahatladı birazcık da olsa. Maçın son dakikaları, hatta bitti, zaman bile doldu. Hoca maçı bitirdi. Deplasmanda ligin ilk maçı. Güzel galibiyet 2-0. Burak demiş ki harika bir galibiyet olacağım. Beni seçerseniz kazanabileceğini söylemiş. Şimdi Burak benim damarıma basıyor bak şimdi. Önce diyor ki Derviş yerine beni oynat yoksa pişman. Oynatıyorum gel Burak'cığım oyna diyorum, şans vereyim diyor. Sonra diyor ki harika bir galibiyet birader. Beni seçersen böyle olur ya. Burak Yani Burak. Al bravo kardeşim sana. Bravo. Alkışlayalım sana. Helal olsun sana. Bravo kardeşim. Bravo. Ama bir daha lagaluga yaparsan ben de lagaluga yaparım. Haberin olsun. Yine bana bir şeyler demiş. Bakalım Burak'cığım. Son zamanlarda iyi bir form grafiği yakaladım ve kendimi iyi hissediyorum. Umarım benim... Ya Burak bak şimdi kardeşim. Teknik direktör ben miyim sen misin anlamadım. Arda Turan'la beraber olup adamlık mı öğretmeye çalışıyorsunuz bana? Onu da anlamadım. Alttan alıyorum. Cidden alttan alıyorum Burak. Evet, cidden alttan alıyorum. Sevecen davranıyorum sana. Şu ilk 11'i düzeltmedim diye, üşendim diye bana bir daha lagaluga yaparsan yap. Yap. Yerse yap. Bak yiyorsa yap. Başka hiçbir şey demiyorum. Bir daha yap. Yap da göreyim ben sana. Benim göz bebeğim Tyler Boyd olacak. Vodafone Park'tayız. Göztepe'yi konuk ediyoruz. Bakalım Göztepe'nin müthiş bir kadrosu var. Bu Beto mu lan? Neler yapacağız? Feda sezonumuzda Ljajic gitmedi. Ruiz gitmedi. Gelir gelmedi. Ama böyle devam dedik. Maç başladı. Adem Ljajic. Ljajic'ten geriye Victor Ruiz. Bugün stoperde görev alıyor Ruiz. Kendi evimizdeyiz. Hücum oynayın kardeşim. Çok iyi. Avantaja devam. Çok iyi. Çok iyi. İkisi de sarı hoca. Sesim gitti. İkisi de sarı. Ben kabul etmem. Çağlar Söyüncü'ye benziyor lan. Maşallah nasıl bir stoper. Kimmiş bu? Berkan Emir. 41 numara evet. Daha ismi gelmeden bildim numaradan. Çok iyi. Çok iyi gördü orada. Burak Yılmaz. Burak harika gördü. Ljajic. Yap onu Ljajic. Bu topu yapması lazım. Bu topu yapması lazım Ljajic.
Or maybe just gone for a bit more accuracy.
Klas mı vurmam lazımdı ya? Sert mi vursaydım yoksa yakın köşeye? Tyler da çıkmıyor. Enkudu da çıkmıyor. Tyler çok iyi. Haydi Burak. Beto. Direkt orta. Yap onu. Ulan be. Geride çok boşluk bırakıyoruz. Savunmayı iyi halletmemiz lazım. Deniz Kadah. Deniz içeride. Yapma. Yapma. Direkt Padelli. Savunmaya bak. Bak dağıttılar bizi. Yemin ediyorum dağıldık. Bak Poco'ya bak. Abi bu böyle bir şey olmaz. Ben Poco. Poco. Abi. Vodafone Park'ta ya bu böyle imkansız ya. Abi şuraya bak ya. Adamlar nasıl seviniyor deplasmanda. Şu Poco'nun yaptığı bak Ronaldinho çalımı ve araya o pas imkansız abi. Yapma şunu Poco ya. Çok iyi döndün. Doku koş. Doku koş. Doku. Kartal. Kendi evimizde böyle bir maç görmedim ben ya. Ya çıldırıyorum. Ah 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 kafamıza. Yazık kafamıza.
<laughs> Ya inanılmaz abi ya. Poco'nun o golü. Ekstra ekstra bir asisti. Ya şu Adem Ljajic'in kaçan golü. Ya şu Ljajic şu golü yapsa 35'te var ya direkt yani golle başladık. Ya şu gol dedim ya, başka hiçbir şey değil yani. Ya tam maçı hak etmedik ama beraberlikti ya bu maç. Dediğim gibi dünya klasında oynayamıyorum. Bakmayın Sivas'ı yendiğime. Üstüne Göztepe'ye yenildik. Burak abi Allah razı olsun ya. Allah razı olsun Burak. Allah razı olsun. Taktik yapmadığımız için böyle oldu. Taktiklerimi ayarlayacağım bir sonraki bölümde. Oyuncular tam ayarlı olacak. İşte aklımızdaki isimlere göndereceğiz. İşte başlıyoruz dediğimiz anda başlayacağız. Ve UEFA Avrupa Ligi, üstüne lig böyle bir kadroyla. Tabii ki bir sonraki kadroda siz belirleyeceksiniz ama destekleriniz benim için çok önemli. Dediğim gibi yeniden başladık. Devam ediyoruz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.